Hanım çocuğun elinde altın topu gördü Yahudi. Yahudi diyoruz, kusura bakmasın. Öyle dedikleri için anlatıyoruz hanım. Yoksa Allah'a inanan, Peygamberinin ahkamı üzere yaşayan bir Yahudi bizim kardeşimiz. Diyemem ki. Şimdi dünya öyle karıştı ki diyemem ki bunu. Öyle. Aslında. Neyse. Burada ticaret ehli oluyorlar da. Çocuğun elinde altın topu görünce ufak altın anlamış. Bakmış kimse yok. Kuzum onu bana ver demiş. Bak sana neler vereceğim. Bir sürü cincik boncuk çıkarmış canım. Ne olur demiş ya. Aa, ne güzelmiş onlar. Verme kızım. Ne olur demiş. Şu taşın üstüne çık bir angır vereyim. Allah. Sağına soluna bakmış lan kimse yok. Yahudi çıkmış bir angırmış, bir daha angırmış. Ver be kızım demiş. Sen eşekliğini biliyorsun altın top olduğunu ben bilmiyor muyum sanki? <laughs> Öyle diyelim olmaz mı? Kime? <laughs> Şeytan aleyhüllâniye. Onu kim yarattı? Onu da Allah yarattı. Ya Rabbi niye ona o vazifeyi verdin? Lanet ettiriyorsun. O zaten kafirlerdendir. Ruhlar aleminde de kafirdi o. İyi anlayın. Kim yarattı onu? Onu da ben yarattım. İbreti alem için, sual için. <laughs> Allah'ın yaratmadığı bir güç var mı? Hayır. Melaikeler sen de öyle öyle. Melaikelere inanmazsan iman olmuyor.